Herkese merhaba dostlar. Crypto Lab YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu kanalda kripto para projelerinin detaylı incelemesini bulabilirsiniz. Aynı zamanda girmiş olduğunuz kripto para piyasasında finansal özgürlüğünüzü sağlamanıza yardımcı olmak için burada bulunuyoruz. Bu amacımıza destek olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve videolarımızdan anında haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açmayı unutmayın. Bugünkü videomuz bir ön satış ve fırsat videosudur. Beğendiğim, sevdiğim projelerden bir tanesini sizinle paylaşmak istiyorum ve katılmak isteyen, değerlendirmek isteyen arkadaşlarım, dostlarım için ön satışa nasıl katılacağımızı da detaylı bir şekilde sizlere göstereceğim. Bugünkü videomuzun adı bullıverse. Bulliverse'in vizyonuna, misyonuna, temel teknik anlamdaki verilerine de bakacağız. Elimizden geldiğince sizlere bilgilendirme amaçlı bir video olsun ve yardımcı olmak istiyorum. Amacım tam olarak bu. Şimdi tanımıyla başlayalım. Bullıverse oyuncular ve içerik oluşturucular için geliştirilmiş bir açık metaverse projesi. Web üç sıfırın sürükleyici bir ortama sahip olması için inşa edilmiş. Sonuç olarak oyuncular oyna ve kazan ekonomisinin temelini oluşturan şeffaf ve adil bir para kazanma mekanizması, mekanizması ile birlikte dünya dışı metaverse deneyimini, keyfini çıkaracaklar bu, bu proje içerisinde. Ayrıca oyun oluşturmak bu oyun içerisinde mevcut. Oluşturdukları oyunu yayınlayan topluluk üyeleri için de düşük kod platformu tarafından destekleniyor. Kullanıcıların hem oynamaya hem de kazanmaya geldiği, ancak daha da önemlisi bunu deneyimlediği ve eğlendiği yüksek kaliteli bir oyun platformu olacaklarını iddia ediyorlar. Merkezi olmayan otonom kuruluşun yani D A O'nun sistemine sahip olan bullıverse topluluğa ait bir metaverse'e dönüşecek. Bu platform içerisinde sizler oyun yapabiliyorsunuz. Yapmış olduğunuz oyunu D A O yani yönetişim, yine stake edenler, kullananlar ve oynayanlar oyluyor ve bu oyun mekanları falan da siz yapıyorsunuz. Bu oyun aktif olabiliyor ve siz bunun sayesinde ekstra kazançlar elde edebiliyorsunuz. Oyunun içerisinde adil bir sistem olduğunu ve sorunsuz bir şekilde oyun oluşturabileceğiniz ve oynayabileceğinizden bahsediyorlar. Yüksek kaliteyi deneyimleyebileceğiniz ve kazanılan güçlü ve sadık bir topluluk temeli üzerine kurulduğunu, bu topluluğun platformunda güzel etkinlikler olacağını ve oynayarak para kazanmak, sahip olmak, N F T sahipliği ve land sahipliği ve Metaverse evrenini ve oyunları tecrübe etmek gibi özellikleri sizlere verecekler. Bu bir oyun ekosistemi diyorlar. Yani mevcut Metaverse'in içerisinde benim de dediğim gibi oyunlar yapabiliyorsunuz. Unreal Engine'la anlaşmaları var ve hali hazırda oluşturulmuş kolay bir panel var. Snow Crash adındaki bu panel Unreal Engine'la basit Legovari ürünleri alıp hemen kendiniz bir harita oluşturabiliyorsunuz ve bu haritayla oyunu oluşturduğunuzda Snow Crash üzerinden bu oyunu oynayabiliyorsunuz ve oylamaya sunduğunuzda da bu oyun kabul edilir ve bu oyun içerisinde, yani Bulliverse'in içerisine kabul edilirse ekstra siz de bu oyunla para kazanmış oluyorsunuz. Yani devasa bir kazanç olma ihtimali yüksek. Oyunu yapıp bu platformun içine sunarsanız. Burada da yarat ve kazan mantığı, benim size anlattığım tam olarak mantık bu. Oyun içerisinde oyun yaratıp sizler de bu oyunla daha adil bir şekilde yüksek kazançlar elde edebilirsiniz. Özellikle vizyon olarak şundan bahsetmişler. Oyun yapımcılarının mevcut diğer platformlarda oyun yaptıklarında çok fazla para kazanamadıklarından ve bu platform içerisinde böyle bir şey olmayacağından bahsetmişler. Bu da yapımcıların, kodlayıcıların, programcıların buna özellikle yığılacağı anlamına gelir. Tabii ki de bu tamamen benim düşüncem. Yine yapmış olduğunuz landlarda Experience Craft olduğunu, yani yapmış olduğunuz landların özelliklerini geliştirebileceğinden bahsetmişler. Bu da çok güzel bir özellik. Bahsettiğim yönetişim, yani uygulama özelliğinden bahsetmişler ve üç D avatarlarınızın olduğunu sizlere göstermek istemişler. Burada da ben bir yandan da üç D avatarları size göstermek istiyorum. Nasıl olduğunu, çünkü detaylı bir şekilde hepsinin böyle güzel güzel videolarını çekmişler. Bu avatarlar hem kaliteli hem de şu anda bu N F T'leri OpenSea üzerinden satın alabiliyorsunuz. Çok güzel boğa avatarları yapmışlar. Böyle boğa piyasasında böyle bayağı hype olur diye ben düşünüyorum. Aynı zamanda oyun içerisinde şimdi bir oyun daha gelecek. Bunu da birazdan sizlere göstermek istiyorum. Böyle güzel güzel N F T'ler var. Bu avatarları alıp üç D olarak bu oyunu oynayabiliyorsunuz. Yukarıda bir video daha var. Onu da sizlere göstermek istiyorum. Bakın burada bahsettiğim OpenSea üzerinden bunu alabiliyorsunuz. Şimdi bir oyun daha geliyor. Av, oyunda av sistemi geliyor ve av sonucunda kazandığınız N F T bir N F T'si, yani ayı N F T'si. Bu platformda OpenSea'de en ucuz N F T'nin sıfır nokta sıfır yedi, sıfır dokuz hatta sıfır nokta bir Ethereum olduğunu gördüm. Hatta bu arada bunda, buna da değineyim. Bu proje Ethereum ve Matic üzerinde çıkan bir proje. Yani N F T'leri Ethereum'la satılacak OpenSea üzerinden. Kendi marketingleri de var. Birazdan göstereceğim. Burada da ayı avının oyun içerisinde başlayacağını ve ayı avında E R C yedi yüz yirmi bir N F T'sini, yani ayı N F T'lerini kazanacağınızdan bahsetmişler. Burada böyle güzel de bir teaser, hani tanıtım yapmışlar. Hemen sesi kapatalım, telifi yemeyelim. Burada ayı avında kazandığınız ayı N F T'lerini satabilirsiniz de, siz de kullanabilirsiniz de. Güzel böyle bir mantık yaratmış. Onun haricinde bu oyun içerisinde yine farklı kazanç sistemleri olacak. Bu da sonuç olarak bir madencilik sistemi diye düşünebilirsiniz. Burada kırmızı gözlü de ayı da dikkat çekiyor. Kırmızı göz detayı atlanmamalı diye düşünüyorum. Şimdi yukarıda takımından bahsetmişler. Takıma girip detaylı bir şekilde araştırabilirsiniz. Hemen white paper'ını açacak olursam white paper'ın da tokenomik verilerine bakmak istiyorum. Bull token ve Shell token diye iki tane token olacakmış. Bull token'e bak baktığımda bir milyar adet olacağını görüyorum. Özellikle benim için biliyorsunuz ki satıştan sonra ne kadar kimin elinde mal olacak ve kafamıza ne kadar mal boşaltabilecekler diye bakmak istiyorum. I D O'da yüzde yirmisini açacaklarmış ve üç ay boyunca düzenli bir şekilde parça parça vereceklermiş. Bir ayda bir yılda vereceklermiş. Boşluk var mı diye bakıyorum.
Kendisinde şu anda sadece bir aylık bir boşluk var. iki haftalık boşluk, üç aylık boşluk, bir yıllık boşluk takım. Bir yıl boyunca takım satamayacak yüzde on altı buçuk. Onun haricinde yüzde yirmi ve yüzde on alanlar bir tanesi bir yıl, bir tanesi bir ay, yani ekosistem için ayrılmış bir ay sonra açılacak ve reward yani ödüller için ayrılmış coinlerde iki hafta sonra açılacakmış. Yine reklam ücretleri için ayrılmış coinlerde üç ay sonra boşluktan sonra açılacakmış. Yani ön satıştan alanlar, seed satış, private satış, I D O'dan alanlar ve likidite sağlamak için olan coinler aslında direkt açılacak. Bu aslında çok fazla iyi değil diye söyleyebilirim. Bir sonraki tokene de bakacak olursak bu da Shell token. Bu oyun içerisinde kullanılacak ve market tokeni olacak. Aynı zamanda kendisinin yakım etkinliği olduğunu görüyoruz. Oyun içerisinde kazanacağınız tokenlerden bir tanesi. Şöyle tekrar ekranı küçültelim. Bu oyun içerisinde güzel launchpad'ler olacak. Yani şöyle Türkçe yapacak olursak topluluğumuz tarafından tasarlanan ve geliştirilen oyunların meyvelerini verdiği yer. Burada şunu anlıyoruz. Bu oyun projesine yatırım yapanlar, elinde bu coin'i bulunduranlar ya da oynayanlar yine bu oyun merkezi üzerinde, demiştik bullıverse bir oyun merkezi. Bu oyun merkezi üzerinde çıkacak oyunlara da ön satıştan yatırım yapma hakkı elde edeceklerini buradan da anlıyoruz. Şimdi web sitesinden sonra Marketplace'e şöyle bir bakmak istiyorum. Metaverse'e giriş diyor ama ben buna bastığımda çok yakında diye gözükecek. Zaten kendisi henüz yeni bir proje olduğunu zaten burada tanıtıyoruz. Burada Marketplace'e girmek istiyorum. Şu anda on bin adet N F T satış satılan da var. Halihazırda satın alınmış, satılmış olanlar da var ve, ve satılmaya devam edilenler de var. Bir tanesine tıkladığımda beni zaten direkt OpenSea'ye gönderdiğini görüyorsunuz. Ben OpenSea üzerinden tüm koleksiyonu görmek istiyorum dediğim zaman burada OpenSea üzerinden böyle bir fiyat kıyaslaması yapmak istiyorum. Yani en ucuz olan boğanın sıfır nokta bir Ethereum olduğunu görüyorum. Bu da iki yüz elli üç yüz dolar gibi bir rakam şu anda yapıyor ve çok daha yüksek fiyatlara bile burada boğa N F T'leri mevcut. Şimdi bu oyunun oynandığı dünyada içeride boğalarla oynadığınızda, savaştığınızda, madencilik yaptığınızda, ayı avına gittiğinizde, land yaptığınızda bu boğalar fiyatlanacaktır diye düşünüyorum. Çünkü oyun oynandığı zaman oyun oynamak isteyenler N F T almak zorundalar ve bu N F T'ler daha fazla talep gördüğü zaman fiyatlanacaktır. Bu zaten düz mantık. Onun haricinde almış olduğunuz ayı avından sonra ayı N F T'lerini de burada hemen satabileceksiniz. O da güzel. Kendisi üzerinde land satışı da olacak. Burada görebiliyorsunuz ilerleyen zamanlarda bu land da açılacak ve land satışı da mevcut olacak ve yine item satışı da kendisi üzerinde olacakmış. Yani iç içe oluşturulmuş güzel bir ekosistem ve oynanabilir bir oyun gibi kendisi duruyor. Hem sizin de geliştirebileceğiniz hem de içinde Game Store'unda olduğu mesela bir harita çıkacak. Ayı avı oyunu. Burada boğa koşusu yakında diyor mesela. Ve burada daha böyle çok eğlenceli olacağını düşündüğüm burada boğalarla basketbol oyunu falan var. Gerçekten güzel bir ekosistem oluşturacaklar gibi geliyor bana ilk bakışta. Şimdi bu projeyi detaylı bir şekilde baktık. Hemen nerelerde nasıl alabiliriz'e bakalım. Öncelikle Seedify üzerinde var. Bu kanalda videoların içerisinde Seedify Fund üzerinden ön satışlara nasıl katılırım videosu zaten detaylı bir şekilde mevcut. O videoyu izlerseniz size çok fazla yardımcı olacaktır. Hazır Seedify'in fiyatları düşmüşken bu projeye katılmak isteyen arkadaşlarım bunu bir fırsat olarak değerlendirebilirler. Benim size anlatmak istediğim aslında Bir başka fırsat, yani fırsat içinde fırsat gibi oluyor ama bunu da kabul edelim. METAVERSEPAD. Şimdi METAVERSEPAD bir pet projesi. Good Games Guild yani G G G projesi ile birlikte stake ederek ön satışlara katılabileceğiniz bir platform. Şimdi bu platform üzerinde görüyorsunuz bullıverse mevcut, size anlattığım proje. Bu projeyi bu platform üzerinden satın almak istiyorsanız sizden G G G stake istiyor ve garanti alım hakkı elde etmek için ortalama yedi yüz dolar gibi bir rakam sizden isteniyor. Yani şu anda G G G'nin fiyatı bir nokta elli altı dolar. beş yüz G G G verdiğiniz zaman size garanti alım hakkı verecek. sekiz yüz dolara, yedi yüz dolar gibi bir rakama garanti alım hakkı elde edebileceksiniz. Biliyorsunuz ki birçok pet projelerinde böyle bir rakamla garanti alım hakkı elde etmeniz mümkün değil, Avalanche platformu hariç. Hem ilerleyen zamanlarda bu Metaverse Pet projesinin büyümesiyle G G G'nin de fiyatlanmasıyla buralarda çok ulaşılamaz hale gelebilir diye sizi uyarmak istiyorum. Hem de şimdiden yerini almak isteyen arkadaşlar için çok az fiyatlara garanti alım hakkı elde edebileceğiniz bir ön satış platformundan sizi haberdar etmek istiyorum. Burada MetaKey Andromeda ve MetaKey Circinus diye iki tane daha proje var. Bunlar N F T satışları. Bu N F T satışları sizlere, yani bu N F T'nin özellikleri içine girip detaylı çok uzun atmak istemiyorum. Sadece G G G stake oranının A P Y'sini arttırdığını biliyorum. Detaylı açıklamaları da ilerleyen zamanlarda yapacaklarını kendileri söylüyorlar. Metaverse Pet diye bir pet projesi var. Benim size tanıtmış olduğum bullıverse projesi şu anda bunun üzerinde de satılıyor ve alım hakkı elde etmek isteyen arkadaşlar için, özellikle garanti alım hakkı elde etmek isteyen arkadaşlarım için yedi yüz dolarlar, yedi yüz elli dolarlar gibi rakamlara kendisini şu anda satın alabilirsiniz garanti alım hakkıyla. Burada da yol haritası bu projenin mevcut. Yine bunu da böyle size göstermek istiyorum. iki bin yirmi ikinin birinci çeyreğinde bu oyun oynanabilir olacakmış. Ayı avı, I D O'su ve liquidity madenciliği başlayacakmış ve yeni oyunu burada çıkacakmış ve landlar aktif olacakmış. Landlar başlayacakmış ve ikinci çeyrekte de Metaverse launchları, yine boğa koşusu oyunu, P V P fight'ı, Marketplace'in launch'ı olacakmış ve Metaverse ikinin launch'ı olacakmış. Mobil desteği de dördüncü çeyrekte geliyormuş. Üçüncü çeyrekte de yine stake açılacakmış ve üç D avatarlar etkin olacakmış. Bence güzel bir pet projesi geliyor. İlk gördüğümde, ilk yorumladığım bu gerçekten. İlerleyen zamanlarda buna ulaşmak isteyebilirsiniz. Şimdiden ulaşırsanız sizin için büyük avantaj olur diye düşünüyorum. Tabii ki de buna yatırım yapma kararı tamamen size ait ama önünüzde bir pet projesi var. Almayı düşünen dostlarım, arkadaşlarım için güzel bir Metaverse projesi var ve içerisinde bulunan sürekli gelişim halinde ve aktif halde olacak oyun ekosistemiyle de birlikte ilerleyen zamanlarda kendisi gerçekten büyüme potansiyeli taşıdığından dolayı bu videoyu sizlere çekmek istedim. Değerlendirmek isteyen dostlarım, arkadaşlarım varsa kendi fikirleriyle kendileri karar vererek, iyi de araştırma yaparak kendisini değerlendirebilirler. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca videomuzun altında Twitter, Telegram ve Discord linkleri mevcut. Bu linklere tıklayarak Twitter'ımıza, Telegram'ımıza ve Discord'umuza katılabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Unutmayın. Plan var, panik yok.